Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bloklu mangos blok oynuyoruz. Bu sefer mangosu yok ya. Onu üzülün. Evet. Mangosu olmadığı için artık onu şey küsün yani. Arkadaşlar evet 323 abone olduk. Çok mutluyuz. Çok mutluyum. Beni çok mutlu yaptınız. Hala da böyle yapın. Evet. Arkadaşlar ben bir tane short videosu açacağım, tamam mı? Bana abone olana ben de abone olacağım. Ama Eagle 5'in sesini kullanacağım. Kalk! Eagle! Gel lan. Gel sen. Gel. Gel sen beni mi öldüreceksin ha? Net. <laughs> Evet. Sonuncusu. Lan. Oğlum. Oğlum. Abi. Tamam. İlki baştan bloğum falan oluyor. İlki. Hayda. Hayda. Şimdi blok bitecek. Ne yapacağız? Oh! Hayır. Hayır ya. Neyse kazandım en azından. Bir daha. Bir daha. Arkadaşlar ne olur abone olun. Abone kus, ola kus. Çeviriyoruz, paylaşıyoruz. Enesus, Baturuz. Tamam artık bana abone olabilirsiniz. <laughs> Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Eti pum pum yapıyoruz. Eti pum pum. Silah mı? Hayır. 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 Hayır ya. Ya lobi işinden önce işimi hallederim ya. Şu andaki yapamam ya. Hadi 3. Hayır. Tamam. 3. Oğlum çok uzun sürdü lan 3 olması için. Ya bot ya, botlar bot. Bot, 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 bot. Her zamanki bot. Abi.
Ya. Abi. Sonunda. Tamam. Ben şöyle demir olayım. Evet. Tamam, bu kadar kolay. Onlar hallederler. Ben de diğer takıma gideyim. Ne kadar? Evet. Çok profesyonel gidiyoruz. Abi böyle basılı tutularak gidiyor ya. Çok hoşuma gitti benim. Abi yok ya, keşke. Keşke orası boş olsaydı. İyi olurdu. Selam, sen sonuncu muydun? Sen sonuncuyu yeşildin değil mi? Artık görüşürüz. Neyse o gider kanka, merak etme. Kanka o gider dedim sana. Tamam, Allah kurtarsın seni. Lan. Lan hayır. Hayır, çıkamayacaksın. Abi çıktı ya. Ah be. Aga be, çıktı. Çıkamasaydı keşke. Tamam, ben şey yapabilir miyim? Gel lan. Oh, gel. Gelme. Gelme. Bak sana demedim. Sana demedim. Geliyor. Evet. Çok profesyonelce gittim bu arada. Evet. İlk defa bir videoda elma yiyorum. Hı hı. Aman. Aman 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 aman. Evet. Ya böyle bulun bitmesin diye. Böyle gidiyorum işte. En fazla ne ki? Ya oğlum ya, niye alıyorsun ya? Ben alacaktım. Niye alıyorsun? Ha? Niye? Ya abi ya sizin. Tamam, ben de elmas kılıcımı alırım. Elmas kılıç. Ha, neyse. Sonra değiştiririm ya kostümünü. Elmas kılıcın kostümünü. Evet. Ben bir yükseğe çıkayım. Sonra da onlara kendimi güvenlemek için. Bak şunu buraya attım. Tamam. Şunları al. Al. Al lazım olanları. <gasps> Abi ya. Bunu düşünmeliydim.
Lobide bir işim var. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu yapmadan olmaz. Yapmadan olmaz. Arkadaşlar abone olsanız çok sevinirim. İlla ki bir tane videoda 10.000 defa söylemem lazım. Yani bunun farkındayım ben. Evet, 10.000 defa olursa çok güzel olur, mükemmel. Yani. Evet. Biliyordum. Senin geleceğini biliyordum. Bak işte ben işlerim bu. Buydu yani işim. Oho. Hadi. Evet işte bu. Evet. 11. Ah be. Ah be ya. Ah be ya. Ah be ya. Ah be. Evet. Şimdi alayım arkadaşlar. Sonra videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bir hafta oradan başka
Boom.